Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bende olan tüm kostümlere sırayla bakacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk olarak Haydut Colt var. Sıradakine geçelim. Sıradaki bu. Ve bir de bu kostüm var. Diğerine geçelim. Jesse'nin yazlıkçı Jesse kostümü. Bir de bu zaten hepsine veriliyor. Bu var arkadaşlar. Geçelim. Brock'un şöyle bir kostümü var arkadaşlar. Alevli Brock 150 elmaslık. Bir de şöyle bir kostüm.
Move those feet to the boombox beat.
Bu hepsine bedava veriliyor zaten.
Easy.
Diğerine geçelim. Dynamike'ın Noel Baba Dynamike. Diğerine geçelim. Hemen bunda sadece bir tane skin var.
Follow me?
Öğreneceğimiz var. Hemen diğerine geçelim. El Rudo primi var. Hemen diğerine geçelim. Büyücü Barley var. Bir de Altın Barley var arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bir de şöyle bir kostüm var. Bu zaten herkese bedava veriliyor. Darley'nin şeydeki kostümü, Brawl Pass'teki kostümü var. Diğerine geçelim. Frank'in mağara adamı Frank kostümü var. Mortis'in Rockabilly Mortis kostümü var. Tara'nın mavi Tara kostümü var. Sprout'un Tropic Sprout kostümü var. Spike'ın Sakura Spike'ı, bir de maskeli Spike var arkadaşlar. Crow'un karanlık Mecha Crow kostümü var. Diğerine geçelim. Sandy'min uykucu Sandy kostümü var. Diğerine geçelim.
Now play dead.
Bir de bu var. Samurai Ruff. Diğerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farklı bir hesaba geçtim. Burada Bandita Shelly ve PSG Shelly var. Hemen diğer kostüme geçelim. Bu hesapta Dynamike'ın Noel Baba Mike'ı var. Aşçı Mike'ı var. Bir de PSG Mike'ı var arkadaşlar. Diğer kostümüne devam edelim. Büyücü Barley var. Tıknaz Darly var. Yerine geçelim. Bu hesapta da Rockabilly Mortis var arkadaşlar. Mavi Tara var. Başka bir hesaba geçtik. Burada da Büyücü Barley var. Tavşan Penny var arkadaşlar. Yarışçı Carl da var. Sokak Ninjası Tara da var arkadaşlar. Başka bir hesaba geçtim. Burada da Büyücü Barley var. Burada Star Poco var. Bir de burada herhalde bir tek Mega Böcek Bee var. Başka da yok sanırım. Başka bir hesaba geçtim arkadaşlar. Burada Cadı Shelly var. Burada Büyücü Barley ve Turtacı Barley var arkadaşlar. Arkadaşlar burada Tıknaz Darly de varmış. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. Beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.